Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber gördüğünüz üzere en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi olan, evet arkadaşlar, sürekli reklama gireceğinden dolayı ben direkt Wi-Fi kapatsam daha iyi olacak. Evet, çıkalım.
Stop spending money. Play this game and get skins for free.
Nerede kalırsak devam edelim arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Biraz çok değişik oldu. Oradakilerini alamadım. Olsun. Devam edelim. Arkadaşlar benim amacım burada evet. Çok değişik oldu. Ama bu ayakları dese var ya, hepsi gider yemin ediyorum. Şimdi şöyle yapalım. O zaman hiç tehlikeye atmadan şuradan şöyle yeterli ya. Bence de ya. Hiç sana güvenmelerini hiç istemiyorum arkadaşlar. Öyle, öylesi de iyi yani. Aslında güzel bir fikrim vardı da. Kesin sırayla gitmem dakikalarımı alırdı. Saniyelerimi alırdı. Çünkü saniyelerle yarışıyoruz. Yok ya, oradan değil de şöyle yapalım. Şuradan. Şöyle. Şöyle gitsin. Bir daha. Bu defalarca gidecekler ama olsun. Tamam. Hepsi geçti. Oradan. İki, te iki tane alamadık ama olsun. Bunlar gittikçe zorlaşıyor ya. Şöyle yapalım o zaman. Dur.
Başlasın hadi. Hayırlı işler. Abi yemin ediyorum bombalardan var ya. Keşke beni öldürsün. Bu da orada öylesine bekliyor. Diyor ki ne zaman öleceksiniz? Abi ben bu arada cam oyununu açmayı düşünüyorum. Orası daha güzel bana göre. Hayır. Hayır. Geri alıyorum oradan. Şöyle. Abi sekiz saniye mi kalacak en sonunda? Evet arkadaşlar. Ya güzel bir oyun. Ben beğeniyorum. No thanks dedim ve çıktım. Abi yok ya. Tek tek. Önce bir kişi. Tamam. Herkes tek tek. Aa, bir kişi gitti. Aynen iki kişi geçti. Sadece bir kişi kaybettik arkadaşlar oyunda. Onda da. Neyse çıkalım artık. Abi dur. Çıkamıyorum. Çünkü bölüm çok muhteşem. Abi dikkat. Oo iyi bari kurtardım seni. Çık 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 hemen çık hemen çık hemen. Abi abi tamam. Aynen iki kişi. Üç kişi mi gönderdim? O helal olsun oyuncu. Abi. Abi çabuk çık çabuk çık çabuk. Çabuk. Aga gitti orada. Abi çıkacaktın. Herkes sırayla gidiyor oyunda arkadaşlar. Neyse ben de bölümden çıkayım artık. Ana menüye gidelim. Şimdi cam. Cam bölümünü seviyorum. Öncelikle tap to play. Önce birileri gitsin. Tamam evet. Aga ben de gittim. <laughs> Ben de gittim oyunda. Abi beni sonlara bırakın ya. Beni sonlara bıraksalar yemin ediyorum. Abi tamam ben uçarak geçiyorum.
Abi ben hiç sıramı beklemiyorum. Abi ben hiç beklemeyecektim. Zaten geç beklemem de. Bir tane video izleyerek yapalım mı? Tut play. Lan ben ikinci miyim? Tamam ben bittim. Right. Left. Left. Right'miş. Abicim ikinci sırada olmam kötü oldu be. O ne iş? Aa beşinciyim. Oo şanslıyım. Tamam. Tamam. Tamam diğer tarafmış öğrendik. Abi bunlar ne, psikopat mısınız siz? Gördüğünüz halde. Abi senden sonra benim. Abi geç. Geçtik. Yes. Kurtulduk. Aa o da mı gitti? Abi bu ne ya? Abi ben sonda olmaya çalışacağım. Geç. Başla. İkinciyim, bittim. Tamam. Birinci zaten atlasa direkt gidiyor. Aa, iyi bari. Adamın tekine çattık. Yes. Geçtim. Tamam. Şimdi bir daha abi. Sonuncu olmaya bak. Beşinciyim, helal olsun. Altıncı olmadık ama olsun. Tamam, bir gitti. Tamam. Doktor sen gideceksin artık. Yapacak iş yok. Abi herkes tek tek gidiyor ya yolda. Orası. Düz git. Düz gidecektin. Düz düz. Aga be düz gidecek, düz gidecek, düz gideceğim. Bittim. Bittim. Abi ya ilk başta gitmek kötüymüş. Tamam yine beşinci mi kurtardım kendimi. Tamam gitti. Tamam. Hayır be. Abi bittim. Abi bittim. Sakın düşme. Düştü. Tamam ben bittim. Rahatlıkla bittim ben. Gel.
Abi sen git. Aa, ikimiz aynı anda gittik. <laughs> Öldük lan. Bittim. Tamam. Left diyorum. Right. Aa. Right. Gittim. Allah'ıma gitmedim. Left diyorum. Gitmedim. Right diyorum. Gittim. Gitmedim. Allah'ıma gitmedim. Left dedim. Right dedim. Aga ilk sonda gittim. Ya bu nasıl bir iş? Abi ya. Of. Ya yemin ediyorum. Of ya. Bu ne ya? Aa, sonuncuyum. Sıkıntı yok. Siz gidin. Tamam. Abi düzgün git. Tamam. Çok iyisin. Çok iyi gidiyordu. Gidemedi. Gidemedi. Tamam hadi. Ya yok artık. Yok artık. Tamam ben yine sonuncuyum. Siz gidin. Ben gelmeyeceğim arkanızda. Ben hepinizin arkasından geldim yani. Şansım mübarek benim. <laughs> Abi tamam. Gideceğim oradan. Bak bilerekten düşme, yemin ederim sinir krizi geçiririz. Kendini bilerekten ölüme atmış olursun. Abi. Deli. Ve ikimiz bitirdik. Yeni yeni abi beşlik var mı? Eğer varsa <clears throat> bakalım beşlik var mı? Beşlik. Bir tek o var. Abi bu oyuna girelim artık. Bir kişi gitti. Gidiyor gida. Pokonako gidiyor gida. Pokonako gidiyor kita. Pokonako gidiyor kita. Abi çok kişi gitti ya. Gideceğiz zanıyor bu.
Aa, zombi atak da mı var? Abi ben yüzde yüz onu oynarım. Abi ben bunu isterim. Devam edelim. Aa, güzel oyun bence. Müh yok. Aa, bedavaysa o zaman. Aa, Tiyeta kita. Takana kogi tiyeta kita kita. Karıştırdım ben. Pokona kogi tiyeta kita. Abi ben dalga mı geçiyor? Benle dalga mı geçiyor bu? Abi en son ben geliyorum zaten. Ee, dur. Abi zombi atakla muhtemelen oynarım. altı tane var şu anlık. Bu ne be? Çok kişi gitti. Tüfek olmanın tam sırası. Ben önden durdum bilerek tam. Tamam biz geçtik geçtik, sorun yok bizim. O geçemeyenlere üzülüyorum. Tamam geç geç. Go go. Ön önde ben gideyim. Abi hadi. Dur. Abi silah ne işe yarıyor? Harbi çok merak ettim. Adam mı öldüreceğim? Ne yapacağım? Birini mi öldürüyorsun? Robota mı vuruyorsun? Lan nasıl? Abi ben bu sefer sinirlerim bozuldu, silah kullanacağım direkt. Başla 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 başla. Allah hiç durmayacağım. Başla.
Geçin serbestsiniz. Geçin lan. Hey, ikisini de öldürün. Ne oldu robot? Ne oldu? Mantıklı. Video izleyeceğiz anlaşılan. Yapacak bir şey yok. Şimdi işte yani videoyu bitireceğim ben bir de. Size ben reklamda durduracağım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Daha yeni reklam bitti. Bakın oğlum. Vermiş. Zombi yatak. Açalım onu. Abi dikkat et. Abi kaç, yandık. Abi beyinsizler de varmış. What? Ya abi ne ara geldi ya? Neyse devam edelim, ben videoyu durdurayım. Devam ediyoruz. Öldük zaten. Öleceğimiz kadar. Evet. Evet tamam, mahvolduk. Ne işe yarıyor? Birinci gün iyiydik. Abi sıkıştım sıkıştım sıkıştım, yardım et. Hepsini neden?
Lan bu ne? Sandıkla çıkıyorlar yemin ediyorum. Kafasına bombalı bile gelen var. Abi son. Ponçik ponçik gidiyor yemin ediyorum var ya. Ama saldıracaklar diye korkuyorum ve zaten saldırıyorlar. Ve eşek. İkimiz de gittik. No thanks. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar yeterli. Görüşmek üzere, bay bay.